Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Acar Ali. Şimdi Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bu Minecraft sonuncusu. Son adı like at. Şimdi çok uzun bir video olmayacak. Çünkü birazdan okula gideceğim. Bu videoyu zaten okuldan gelince yayınlayacağım. Hem buna hiçbir mod yüklemedim fark ettiyseniz. Evet. Şu ağaç güzelmiş. Ben öyle her ağacı kırmam. O sırada hardcore oynarken. Acaba hardcore'a mod yüklersen ne olur? Sonsuz can modu. Bir dakika, şunları tahtaya çevireyim. Bir tane çalışma masası. 8 tane çubuk. Madene ineceğiz. O yüzden kazma yapacağım.
İki tane. Neden iki tane yaptığımı söyleyeyim.
İki tane.
Birisi kırılırsa diğeriyle kazacağım.
İki tane tane tane. İki tane.
Oyunun başında kılıç yaparsanız tahtalarınızı boşa harcamışsınız demektir. Çünkü oyun başında eğer modunuz hardcore değilse oyun başında kılıç gerekmez. Başlar başlamaz kömür geldi. Oo, kömür cenneti. Kömür tahtayla geliyor muydu ya? Ha, geliyormuş. Oynamaya oynamaya unuttum da.
Ben de oynayacağım Minecraft.
Bayağı fazla kömür çıktı buradan da ha. Kömür zenginiyiz. İşte bu. Bu arada kömürler oyunun başında çok önemlidir. Meşale yapabilmeniz için. Çok yaşa.
Şimdi bütün tahtalarımızı çubuk yapmak için harcayacağız. Şöyle bir envanter düzenleme yapacağız. Önce bir meşalelerimizi yapalım. 1.64'lük oldu, tamam. Hallettik. Şimdi şuradan madene ineceğiz. Daha derinlere. O yüzden tekli ilerleyeceğiz. <clears throat> Bu arada abi niye direkt altına doğru kazmıyorsun diyenleriniz olabilir. Alta doğru kazmamak Minecraft'ın birinci kuralıdır. Çünkü alta doğru kazarsan lava düşebilirsin.
Aha geliyorlar. Ana 6 dakika oldu. Kalk kalk kalk.
Arkadaşlar görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.